Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız. Terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde. Değil burayı terk et kardeşim. Hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz ki en büyük hayalim başbakan olmak. Atatürk ülkelerini sayabileceğiz bakalım. Biz Ahmet efendim. Biz sayarsa da çok memnun olacağız efendim. Merak... En güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden illerinden birisi Trakya ve bir ilçeli. Allah'tan korkmayan biz de isaret edelim. Milletin anasını belleyenlerin adayı demek lazım Recep Tayyip Erdoğan için. Doğru mudur? Doğrudur. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Alaların sütünden en sütü memelerinden en sütü burunlarından getiren partidir. En son derece mutluyum. Bugün 23 23 affedersiniz. Adımı yolsuzlukta anarsan ana a... Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahip olabilir? Bulamazsınız. Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Köt. Ezan okunuyor. Ezan'dan sonra devam edelim arkadaşlar. Fela, fela. Fela fela, fela. Öyle mi? Peki arkadaşlar. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da CHP iyi bir politika izledi diyemez. Arkadaşlar Hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum. Ya.